Güvenini boşa çıkarmayacağım. Biz AK Parti için en önemli olan şey şudur. Biz bir bölge partisi, bir kıyı partisi değiliz. Yani biz bütün Türkiye'ye gidip gelen, bütün Türkiye'de çalışabilecek kadrolara sahibiz. Biz Ağrı'da da olabiliriz, İzmir'de de olabiliriz. Biz merkezin gönderdiği her yere gidip hizmet ederiz. Yani sadece bir bölgenin, bir kıyının ya da bir şehrin partisi, ırkın, rengin, mezhebin partisi değiliz. Bütün Türkiye'nin partisiyiz. Belki de hepimizin bir araya toplanmasının en önemli sebebi budur. Yalnız ben birkaç şey söylemek istiyorum. Yusuf abi söylemişti, bir daha hatırlatayım. Berkin Elvan'ı savunan bu medya grubu, Berkin Elvan'la aynı düşüncelere sahip olan Ahmet Kaya'ya vay şerefsiz manşetini atıyor. Bu bir. İkincisi, gerekirse silah bile kullanırız diyen bunlar.
Yasin Börü'yü unutan bunlar.
Üçüncüsü, menfaati için sağ sol demeden hemen istifa diye Derviş'in düdüğünü çalan, Kemal Derviş'in düdüğünü çalan bir anlayış var bu grupta. Artık bırak başbakanlığı falan diyen var. Siyasi hayatı bitti. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanı'na yükleme dönemleri var. Hükümeti ben kurar, ben bitiririm. Bakın bu çok önemli. Ben yıkarım. Bu çok önemli. Ama artık yıkamıyor. Morali bozuk. Yani artık bu gücü kalmadı. Bakınız en önemli olan bu. Bak en önemli olan. Bakın ne diyor burada? Burada diyor ki Türkiye'yi bölen türban 518 milletvekilinin 411'ini kabul gördü. Oyuyla kabul gördü. En önemli cümle şu. Siyasetçisinden hukukçusuna, iş adamından aydınına her kesimi bölen, kardeşlerin bile arasını açan türban diyor. Bakın, bakınız, bakınız başka bir şey daha söylüyor. Bütün illerde gösteri var. Binlerce insan protesto ediyor. Demek ki bunlar bunu yaptıklarına göre bana yaptıkları çok görülmemeli. Fakat en önemli olan şudur. Bakınız Demirel, CHP'ye ülke teslim edilemez. Bunu diyen kim? Süleyman Demirel. Bakın Süleyman Demirel. Bakınız Süleyman Demirel bunu diyor. Bizim onlarla farkımız ne biliyor musunuz? Bizim onlarla farkımız biz buyuz. Biz buyuz.
Bakınız, görüyorsunuz. Onlar ise bu. Onlar ise bu. Görüyorsunuz. Bak bunu çok önemsiyorum. Bu Esad'la ilgili Abdülatif Şener ve diğer grupların onların moralini bozan bu.
Savcı Bey, Savcı Bey.
Bakın Aydın Doğan'ın moralini bozan bu.
Anlaşıldı.
Bak Aydın Doğan'ın moralini bozan bu.
Anlaşıldı.
Bak 400.
Tamam.
400 400.
Savcı Sayan anlaşıldı.
Bir gün cabası bağırtan, Aydın Doğan'ı bağırtan, Ertuğrul Özkök'ü bağırtan bu. Bak 400.
Tamam.
Bu 400 rakamı var ya, 400 rakamı. Onları bağırtan, onları çağırtan, onları bu kadar böyle panikleten, onları bu kadar böyle artık hükümetleri yıkamıyorlar, hükümetleri kuramıyorlar. Anadolu çocukları iktidarda, kendi ülkelerini koruyorlar. Amerika'ya meydan okuyorlar, dünyaya meydan okuyorlar.
Savcı Bey, ya siz sesinizi kesin ya ben keseceğim. Savcı Bey, ya siz sesinizi kesin ya ben keseceğim. Süre doldu. <laughs>
Bakınız siz benim sesimi kesseniz bile halk kesmeyecektir.
Eyvallah.
İzmirli kesmeyecektir.
Eyvallah.
Bakın biz bu çok önemli.
Süremiz doldu. Son bir cümle alalım, kapatacağız.
Bakın son cümle şudur. Herkes İzmir'deki akrabasını arasın. İzmir'i bu zihniyetten kurtarsın. Bir yerde birleşelim. Ayrıştıran değil birleştiren kardeşliğin kalesi, CHP'nin kalesi falan bunlar safsata. Kardeşliğin kalesi olan İzmir'i bütün Türkiye'de en iyi hizmet alan il haline getirelim. Bütün İzmirlileri desteğe davet ediyorum. Bütün hemşerilerimi, bütün kardeşlerimi, bütün İzmirlileri, bütün yurttaşları İzmir'e sahip çıkmaya çağırıyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bir şeyi